İki milli yıldızımız Arda Güler ve Kerem Aktürkoğlu Avrupa'da fırtınalar estirmeye devam ediyor. Geçtiğimiz hafta sonu Kerem Benfica'da, Arda da Real Madrid'de harikalar yaratarak gündeme damgasını vurmayı başardı. Portekiz devi Benfica, Portekiz Kupası dördüncü tur maçında dün gece Estrela'yı konuk etti. Bruno Lage'nin öğrencileri rakibini yedi sıfır gibi farklı bir skorla mağlup ederek sükse yaptı. Benfica Estrela maçının ilk yarısında Angel Di Maria şov vardı. Oyuna yedek kulübesinde başlayan Kerem Aktürkoğlu ise ikinci yarıyla birlikte oyuna dahil oldu. kırk altıncı dakikada oyuna giren Kerem Aktürkoğlu'na on üç dakika yetti. Galatasaray'ın eski yıldızı elli dokuzuncu dakikada ağları havalandırarak Benfica'yı dört sıfır öne geçirdi. elli dokuzuncu dakikada sağ kanattan içe kat eden Angel Di Maria, ceza sahası içi sol çaprazında bulunan Kerem'e pasını aktardı. Topu kontrol eden milli yıldız sağ ayağının içiyle vuruşunu yaparak meşin yuvarlağı uzak köşeden ağlara gönderdi. Kerem Aktürkoğlu bu sezon Benfica formasıyla toplamda on bir maça çıktı. Milli futbolcu söz konusu on bir karşılaşmada sekiz gol atıp üç de asist yaparak on bir gole direkt katkı sağladı. Kerem Aktürkoğlu son dönemde Manchester United ve Atletico Madrid ile anılıyor. Önceki akşam ise Arda Güler sahnedeydi. Real Madrid Teknik Direktörü Carlo Ancelotti'nin süre vermemesi nedeniyle on dokuzluk genç solak hakkında pek çok transfer iddiası ortaya atılmıştı. Hatta Güler'in Real Madrid yönetimiyle görüştüğü ve kiralık olarak bir başka takıma gitmek istediği belirtilmişti. Arda Güler'in süre almaması konusunda hedef tahtasında olan isim ise hiç kuşkusuz Carlo Ancelotti'ydi. İtalyan çalıştırıcının ısrarla genç yıldıza süre vermemesi ve yedek bırakması gerek eflatun beyazlı taraftarlar, gerekse spor severler tarafından eleştirilmişti. Ancelotti'nin Güler'e süre vermemesinin nedeni olarak Güler'in savunma konusunda eksikliği olduğu belirtilirken Ancelotti, Arda oynamaya hazır, iyi işler yapıyor, antrenmanda kalitesini gösteriyor, genç oyuncular ellerinden geleni yapıyor. Ancak son dönemde alınan kötü sonuçların ardından hızlıca takımı toparlamalıyım. Bunu gençlerle yapabilir miyim? Evet. Ancak bu benim önceliğim değil. Hiçbir oyuncuya dakika vermek için plan yapmıyorum. Sadece takımı düşünüyorum, diyerek eleştiri kazanını iyice kaynamıştı. Ancak Ancelotti'nin inadı önceki gün kırıldı. İspanya La Liga'da Real Madrid deplasmanda Leganes'e konuk oldu. Mücadeleye milli yıldız Arda Güler ilk on birde başladı. Maçta kusursuza yakın bir performans ortaya koyan Arda Güler'in performansı İspanyol basınının da gündemindeydi. Defensa Central, Türk oyuncu harika bir maç çıkardı. Bir kez daha dünyanın en iyileriyle aynı kalitede olduğunu gösterdi.
İfadelerini kullanırken efsane oyuncu Guti Hernandez de Güler'in asistine kayıtsız kalamadı ve X hesabında "Ne oyuncu ama" ifadelerini kullandı. Arda Güler'in performansına kayıtsız kalamayan bir diğer isim ise Ancelotti oldu. Maç sonrası basın toplantısında Ancelotti, "Arda bugün gayet iyi oynadı ve takıma çok iyi katkıda bulundu. Yaratıcılığı bize çok yarar sağladı. Gol atmaya yakındı. Bizim güvenebileceğimiz oyunculardan biri" ifadelerini kullandı. Öte yandan Real Madrid'in göndermeyi düşünmüyoruz açıklamasına rağmen Arda Güler'in adı pek çok Avrupa deviyle anılıyor. Bayer Leverkusen, Borussia Dortmund'un ardından adı Arsenal ise anılan Arda Güler'in geleceği merak konusu.